Efendim çok güzel bir ödülü tutuyorsunuz. Hem de kristal var gerçekten doğal taş sizdeyken. Şimdi ödülle ilgili duygularınızı almak istiyorum efendim.
Öncelikle çok mutlu ve gururluyuz tabii ki. Bu gece burada bulunmaktan çok özel bir gece. Özenle hazırlanmış herkes. Emeği geçen herkese de buradan teşekkür etmiş olalım. Çok mutluyuz.
Ödül de çok güzel değil mi? Taş var hani.
Evet. Gerçekten biz de ilk aldığımızda öyle söyledik. Yani taşlarla
Bizi biraz temsil ediyor.
Değil mi?
Evet.
Bence de.
firmamızı temsil ettiği için zaten aldığımızda çok çok mutlu olduk. Ödülümüz de çok asil zaten.
Peki gelecek projeleriniz neler olacak?
Ofisimizde en güzel yere koyacağız.
Onu da sormak istiyorum size.
Öncelikle soruyor herkes hani şehir şehir ofis açma gibi bir şey var mı diye, bir planınız var mı diye. Maalesef henüz öyle bir planımız yok. Şu anda zaten tek bir yere <laughs> anca yetebildiğimiz için. Çünkü biz kargo ile tüm şehirlere kargo yapıyoruz. Yurt dışına kargo yapıyoruz. Yoğun bir çalışma yürütüyoruz aslında.
Evet.
Gece gündüz çalışıyoruz. 24 saat çalışan bir ekibimiz var.
Ödüle de taçlandı. Tebrik ediyorum gönülden sizi.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ
Nice
Çok teşekkür ederiz.
olun.
eminim projeleriniz ödüle taçlanır. Sizi
İnşallah.
İnşallah.
uğurlamadan bir fotoğraf çekelim.
Tamam olur.